Hazal. Hazal kediyi seviyor. Bak kedi miyav. Ay kedi var. Hazal gel. Hazal sen kediden korktun. Sen kediden korktun. Yavaş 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 yavaş. Bak Hazal burada. Bak kedi Hazal'ın yanına geliyor. Hasan korktun. Neden? Bak kedi seni sevdi ama. Bak kedi burada var. Bak kedi gel oturdu.
Anne.
Annem.
Ne oldu bu?
Sen neren yere oldu bakayım? Aa, Hazal parktan düştü. Sen yere oldun. Nerede? Ah. Salıncaktan düştün.
Evet.
Nereden düştün? Ne yapıyordun sen? Bak kedi burada var. Kedi elleyelim. Geldim. Hazal kedi elledi. Anne kuyruğunu çekme. Hazal kedinin kuyruğunu tutacaktı değil mi Hazal?
Annesi.
Evet, kiri elleme tamam.
Mamam. Bu?
Evet elle. <laughs> Sen kediyi çok seviyorsun.
Evet.
Sen ağladın.
Anne.
Biz kediden korktuk.
Anne ne gidiyor?
Bakın biz kediden korktuk biraz. Geldim anneme. Bakın kedi. Kedi gidiyor. Hazal kedi gidiyor. Hazal.
Anne.
Gel biz de gidelim. Gel biz de gidelim. Hadi gel elini de yıkayalım. Hadi gel elini yıkayalım, yemek saati. Hazal, Hazal öyle yapma. Kedi korkar bak gider. Hazal, Hazal, Hazal.
<laughs>
Anne a.
Yani ben buradayım.
Ayak var.
Kedinin ayağı var.
Evet.
Senin nerede ayağın?
Evet. Bu.
Eli nerede kedinin?
Ne yok bu?
Ne onun nesi yok?
Bu.
Ayakkabısı yok.
Evet. Meva.
Senin var, kedinin yok.
Evet.
Gidip kediye ayakkabı alalım.
Bu.
Ayakkabı.
Ya. O da adı. S. S.
Geldim geldim geldim. Korktun. Elimi de bırakmıyor Hazal korkudan. Geldim. Geldim.
Anne baba.
Ha nerede? Ay hava var. Ama o çok büyük. Orada köpek var. O küçük.
De.
Yeter, gitmeyelim.
De.
Yeter.
De.
Yeter.
S.
Yeter yeter.
S.
Yok yok yeter.
A.
Yok yok yeter. Yine geldik. Hazal. Hadi gel.
De.
Ben nereye geleyim? Tam ben buradayım.
A.
Ben burada. Ben, ben video çekme.
Anne a.
Hayır. Ben korkuyorum.
A.
Ben korkarım.
Yok.
Ben korkarım.
Yok.
Ben korkarım.
S. Bu. A bak. A.
Bir şey olmuyor.
Evet.
Bir elle bakayım, bir şey olmuyorsa ben de elleyeyim.
Bak.
Bir elle. Bir şey olmadı.
A. Evet. A.
<laughs> Tamam yeter. Öyle yapma, bastırma.
Mama. A.
Oo, Hazal kafasını vurdu.
Anne bak. A.
Hazal kafanı demire vurdun.
Bir daha.
Oo. Hazal kedi sana baktı.
Ya.